Ya bugün de çok sıkıldım. Acaba ne yapsam? Karnım da çok aç ama ya. Bir yemeklere bakayım neler varmış. Aman be, hiçbir şey yok. Be. Ya hep meyve var. Keşke bakmasaydım hiç. Kapat hemen ya. Tamam kapattım da ben şimdi ne yiyeceğim? Burada elmamız var. Üf ya. Her yerde yemek cennet olmuş burası her yer. Her neyse. Ne yiyeceğim acaba ya, neyse. Param var ama harcamak istemiyorum. Ama çok garip. Param var ama parayı acaba ben mezara mı götüreceğim? Her neyse her neyse. Mezara da götürsem olur. Çok değerli bir şey sonuçta, paramı harcamayayım ben. Ama ne yapacağım? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Paramı harcamazsam aç kalırım. Buldum. Arkadaşımdan borç para isteyeyim. Alo arkadaşım. Alo, ne oldu? Ya ben bugünler çok sıkışığım da bana biraz borç para göndersen. Ya al benden de o kadar kanka ya. Gönderecek param bile kalmadı. Çok açım. Ben de açım. Ben tamı tamına iyi gündür bir şey yemiyorum kanka. Kanka ben dokuz gündür bir şey. Ben dokuz gündür bir şey. Aa, dokuz gündür mü bir şey yemiyorsun? Evet kanka, dokuz gündür bir şey yemiyorum. Normal kötüymüş. Peki sana borç para gönderdim ama iki katıyla ödeyeceksin. Peki kanka ya, sen yeter ki gönder. Gönderirim kanka. Göndereceğim. Hadi gönder kanka. Tamam. Hadi gidelim artık da. Şu telefonu kapatayım. Borç parayı da gönder zaten. Açayım şurayı. Kapıyı. Tamam, kapatayım geri. Burada da dolaşıp duruyorlar herkes. Her neyse gideyim markete. Çok güzel. Aldım parayı da. Şimdi gidip ihtiyaçlarımı arayayım. İhtiyaçlarım neredeydi benim? İşte tam orada. Tamam, markete geleceğim. Geliyorum market, beni bekle. Geliyorum. Tamamdır, geldim markete. Şimdi hemen şeyleri almalıyım. Burada ne? Ev para şeyi varmış. Acaba hangi ev? Hangi parayı alsam? Ev şeyi, ev şeyi pusulası gördüm. O evi satın almayacağım. Çok para. Şimdi doldurayım her şeyi. O evi istemiyorum. O evi alsam bile zaten.
Zaten kankalardan para isteyeceğim. Bu cimrislerden de doldurdum. Böyle ihtiyacımız neydi? Kola kola. Susuz yaşarım, kolasız yaşayamam. Bunları da dolduralım. Doldurduk mu? Tamam, bunları da doldurduk. Şimdiki ihtiyacımız da cips olsun. Cips derken yani pizza. Pizzayı da koyduk. Şimdi gidip her şeyi ödeyeyim. Ödemek de hiç istemiyorum ama ödemek zorundayım. Aha, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Şunları şöyle, şunları şöyle yürütelim. Merhaba, merhaba. Ben şunları hesaplatacaktım da tamam, hemen bakayım. Evet, hemen hesaplıyorum. Tamı tamına altı yüz elli dört T L mi? T L. Ya altı yüz elli dört T L mi? Aa, bana bir şeyler oluyor. Aa, aman Allah'ım, ne oldu bu adama? Beyefendi iyi misiniz? Allah Allah, ambulans mı? Allah. Ne? Ambulans mı? Allah, yine yapacaklar pipsime. Hemen kart vereyim. Ay yok yok, ambulansa gerek yok, ben iyiyim. Emin misiniz? İsterseniz size bir şey gönderelim. Yok yok. Ambulans çağıralım. Yok yok, hastaneye de gitmeye gerek yok ambulansa da. Ee, sadece yıllardır yemek yemiyorum da. Aylardır yıllardır. Hem tek yemek yiyeceğim gün. Ve çok açım. Ve size çok pahalı deyince çok ödeyemeyecek hale geldim. Sadece ihtiyaçlarınızı mı? Olur mu öyle şey beyefendi? İnsanlık ölmedi ya, ben size ödeyemeyeceklerinizi öderim. Gerçekten mi size bunu yaptırmak istemezdim ama. Hayır hayır, insanlık ölmedi ya. Aa, tamam tamam, şurada çikolata yiyeyim. Ne yapıyorsunuz siz? Aa, çikolatam bir şey affedersiniz. Her neyse, affettim. Hem o yüzden hem, hem yaptıramam da ben o çikolatanın parasını da öderim. Hiç merak etmeyin. Tamam, teşekkürler. Hemen siz ödeyeceksiniz. Çok iyi bir haber. Ben arayayım şuradan cimsimi de. Yiye yiye giderim. Hoşçakalın. Aman be, ihtiyaçlarını bile ödeyememiş adam. Ben onlar için öderim. Ne? İhtiyaçları neydi? otuz dört tane kola, yirmi altı tane cips, yirmi üç tane de ne de dondurma, on yedi tane de pizza. Ne?
Kaç hemen kaç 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 kaç. Doldurdum her şeyimi resmen. Şimdi eve gitmenin bir yolunu bulmam lazım ama nasıl dolmuşa beklemek istemem ya. Ne yapsam? Ama onu da bedavaya bulmam lazım. Taksi, taksi de para istiyor ama buldum. Taksiyi nereye diyeceğimi biliyorum. Taksiyi şimdi bekleyelim bakalım bir. Aa, taksi dur dur dur. Hayırdır bir şey mi vardı? Aa, taksiye binmem lazım da tamam parayı ödeyebilirim. Ama hiç param yok. Ka- kardeşim paran yoksa niye taksiye binmek istiyorsun? Ama bir, çok ağrıyor her yerim. Yürüme, yürüyerek gitmek istemiyorum ya. Lütfen yardım edin. Allah rızası için. Üf, peki peki ya. Bin gitsin. Teşekkürler. Tamamdır. Abi de senin evin neresi? Şu bir mahallededir ya. En fazla en az em, on dört saat sürer. Ne? Burası bu da senin evin. Evet, yeni ev almıştım. Peki hadi in ya in. Tamam indim. Hadi gidebilirsin. Allah'ım bir iyilik yaparım dedik anımızdan öldük be. Evet sonunda eve de bedavaya gelmeyi buldum. Şimdi şu kapıyı açıp da gireyim. Yeni bir ev almıştım. O, bu evi de bedavaya aldım aslında telefondan. Her neyse. Bu evde nasıl bir ev acaba? Çekeyim şöyle. Şurada kamera var. Unutmuşlar kameralarını. Her neyse kapatayım şunu. Belki haberler falan çıkar. Şimdi çıkalım yukarıya. Nasılmış bir bakalım. Vay canına ev çok güzel. on numara beş yıldız vermişim. Baksana yatak yerine odasına. Güzel iki yatak yeri var bu odada. Alt kat üst kat var iyi. Burası jacuzzi var burada. Jacuzzi de varmış. Yatak var bir tane daha. Balkon. Oturma yeri. Banyo var. Burası da kapının olduğu yer. Tamam. Şimdi güzel de bir uyku çekebilirim. Abi bir açar mısın kapıyı? Açtım, ne oldu? Ya ben dediğimde benim kumandam vardı. O bozuldu. Böyle basıyordum açılmıyordu da. Böyle basınca açılıyordu. Artık açılmıyor. Bir bakar mısın lütfen abi? Bu kadar yoldan geldim. Şurada oturuyorum. Ya o, o yol çok küçük la.
Ama benim için bir ihtiyar için bir yıla bir yıl dinlenmem gerekir. Şimdi de televizyonum bozulmuş. O yüzden şuradan geldim. Lütfen yap lütfen. Oraya geri yürümek istemiyorum üzgün üzgün. Peki ver şu kumandayı da bakalım. Tamam yavrum. Bu amca hiç teknolojiye falan anlamıyor. Kumandanın pili bitmiş alt tarafı ya. Her neyse bir, bir saat iki saat falan bekleyeyim. Pili takayım hemen. Çok uğraştığımı sansın amca. Şuradan takayım pili. Taktım. Tamam taktım, şimdi bekleme zamanı. İki saat geçti. Amca hala orada şey gibi dikiliyor baksana da. Şimdi gidip ona şeyini vereyim. Kapıyı açayım. Amca al şeyin. Gerçekten yaptın mı? Yaptım amca. on saattir de bekliyordum ya. Teşekkürler. Ama amca bak bunu, bu bedeli var nedir? Bana şu, şu anda ye, tamı tamına iki bin tane para borçlusun. Ne? iki bini? Peki peki ödeyeyim. Or. Bakalım. Or bakalım evlat ödeyeyim. Al evlat. Tamam yetiyormuş, şöyle bir bakayım. Tamam yetiyormuş. Hoşça kal amca. Hoşça kal evladım, teşekkürler. Tamam kaptım paraları kaptım. Böyle yaşa böyle bedava yaşa, gidip uyuyayım hemen. Uyumadan önce biraz da Roblox oynayayım. Böyle yaşamak çok güzel. Roblox'tan da Roblox'ta da dolandırayım. Roblox'ta da herkesi dolandırdım. Şimdi gidip uyuma zamanı. Uykumda da umarım birilerini dolandırdığımı görürüm. Neredeydi? Bu yatakta yatayım.